Muğla'nın Ortaca ilçesindeki İztuzu kumsalında bu sezon nesli tükenme tehlikesi altındaki caretta carettaların oluşturduğu yedi yüz kırk beş yuvalama alanından çıkan yaklaşık otuz beş bin yavru mavi sularla buluştu. İztuzu plajında Mayıs ve Haziran'da başlayan döngü sonrası yumurtadan çıkan yavru caretta carettalar denizle buluştu. Avrupa'nın en iyi caretta caretta koruma ve yuvalama alanlarından biri olan İztuzu sahili yakınında yer alan DEKAMER, iki bin sekizden bu yana sahilde koruma çalışması yaparken, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaralı bulunan deniz kaplumbağalarının da tedavisini yürütüyor. Hastane ortamının sağlandığı merkezde kaplumbağalar özenle tedavi ediliyor. DEKAMER görevlilerince İztuzu'nda çeşitli önlemler alınıyor. Yumurtlama ve yavru çıkışlarının yaşandığı dönemde sahilde gece boyu tutulan nöbetle koruma çalışması yürütülüyor. Caretta carettaların en önemli yumurtlama alanları arasında yer alan plajda Deniz Kaplumbağaları Araştırma Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nce çeşitli önlemler alınırken görevliler de sahili gözetim altında tuttu. DEKAMER proje yürütücüsü Profesör Doktor Yakup Kaska şunları söyledi.
yedi yüz kırk beş yuvamız oldu bu sene ve otuz beş bin civarındaki yavruyu da denize göndermiş olduk. Tabii ki bu e, başlangıçta benim öğrencilik yıllarımda iki yüz üç yüz yuvalardaydı. Şimdi ise neredeyse üç katına ulaştı. Bu da işte devletimizin kararlı bir şekilde o yıllardan bu yıla kadar koruma çalışmalarının devamlı bir şekilde yapıldığının ve koruma ürünlerinin de alındığının adeta bir hasat mevsiminin yaşandığı bir dönem. Dolayısıyla Türkiye hem değerlerine hem de canlılarına en iyi şekilde koruduğunu bütün dünyaya bu şekilde gösteriyor. Dünyadan birçok ziyaretçi merkezimizi geliyor. Biz Türkiye'miz adına ülkemizin tanıtımını ve değerlerimizin nasıl korunduğunu da ülkemiz adına bütün ziyaretçilere anlatıyoruz. Şu ana kadar üç yüz elli civarında deniz kaplumbağasını tedavi ederek doğaya gönderdik. altı yüz civarında toplam gelen kaplumbağamız vardı. Halen yedi kaplumbağamızı da tedavisi devam ediyor.